Madem ki aynı gemideyiz, madem ki ayrımız gayrımız yok, madem ki kardeşiz, o zaman gelin bu kardeşliği bir somuta çıkaralım. Örneğin zenginliği paylaşalım. Bütün ücretleri bakanların, milletvekillerinin, müdürlerin, futbol hocalarının bütün ücretlerini işçi ücretine düşürelim. Asgari ücret üstündeki bütün vergileri kaldıralım. Ortak bir yaşam standardı yaratalım. Kuru ekmekle karın doyuyorsa hepimiz kuru ekmek yiyecek bir düzeye gelelim. Madem ki yaşam standardını eşitleyeceğiz, ücreti değil yaşam standardını eşitleyeceğiz. O zaman yaşam standardını eşitleyecek bir iş yapalım. Zenginliği dağıtalım. Ve insanları aynı yaşam standardında, aynı koşullarda yaşar hale getirelim. Sizin, bizim, bakanların, zenginlerin bütün ayrıcalıklarını ortadan kaldıralım. Özel okulları kapatıp okulları halkın çocuklarının kullanacağı hale getirelim. Madem ki aynı gemideyiz, aynı yükü aynı oranda paylaşalım.